Merhaba arkadaşlar, bugün Tesla'yı inceleyeceğiz. Tesla'nın biliyorsunuz ki sıfır yeni modeli Model Y Mart sonu gibi sipariş açılması bekleniyor. Şu an sipariş yok. Eski modelde siteden kaldırıldı. Ama envanteri keşfedin kısmına tıkladığımız zaman buraya arabaları Tesla koyabiliyor. Daha uygun fiyatlı koyabiliyor. üç milyon dört yüz kırk iki bin lira olan dört çeker performans versiyonu üç milyon yüz seksen dokuz bin altı yüz liraya düştüğünü görebiliyoruz. Buraya normal standart versiyonu da düşebiliyor. Buraları zaman zaman, e, girdiğimiz zaman görebiliyoruz. Ama şu an sadece performans dört çeker var. E, yeni modeli ne zaman gelecek bilinmiyor. Ama Mart sonu gibi sipariş açılacağı söylenebiliyor. Bir de bir taraftan da ellerinde bir sürü eski Model Y olduğu söyleniyor. Onları da yavaş yavaş envanteri keşfedinde uygun fiyatlı verebileceği söyleniyor. Ve Model Y yeni modelin de, e, vergi Ö T V indirimli olarak yüzde onluk versiyona, e, girebileceği de söyleniyor. Bunlar tamamen söylenti. Bakalım ne olacak? Bunları zamanla göreceğiz. Biz sahibinden nokta com'daki, e, ikinci el Tesla uygun fiyat Tesla var mı yok mu onlara bakalım. Onları inceleyelim diyorum. Hemen şuradan Tesla'yı açalım. Sizle beraber ben de bakacağım. Tesla'yı buradan açalım. Bulduk. Model Y diyelim. Şöyle normal standart versiyonu bakalım. Daha sonra belki performans long range'de uygun fiyatta bulabilir miyiz diye bakarız. Şu an bakalım bir milyon dokuz yüz seksen bir bine var, iki milyonu var, bir milyon sekiz yüz elli dört doktordan hatasız. Hemen tıklayalım buna. Açalım. Ve uygun fiyatlı olanları açalım. Hatasız, boyasız bir milyon sekiz yüz seksen beş lira. Bununla baktık. Şu aşağı doğru inelim. Ve bunlarda pazarlık payı da olabileceğini düşünüyorum. Şu fiyatı da sıralayalım. Fiyatı düşük diyelim. bir milyon altı yüz elli yedi çıkıyor. iki bin yirmi dört, iki bin yirmi üç de olabilir aslında. Ona bakabiliriz. bin sekiz yüz on beş güzel, hatasız diyor. Bunu da açalım. Şöyle bir milyon sekiz yüz yirmi beş liraya da var. Şu an biliyorsunuz bin sekiz yüz altmış, en son bir milyon sekiz yüz altmış lira civarındaydı. Bunlar kaldırılmadan önce yine envantere o civarlarda girebiliyor diye biliyorum. Şöyle baktık. İlk sahibine mavi Tesla da varmış. Umarım kazası yoktur. Çünkü fiyat uygun geldi. Ben bir tane açalım. Bu neredeymiş? İstanbul Bağcılar'da. iki bin yirmi dört model elektrikli otomatik on dört bin kilometrede, e, standart range bir araba doktordanmış. Şöyle fotoğraflarına bakalım. Yok, fotoğrafı yok aslında.
Evet, bunun jantları beyaz gümüş olduğunu görebiliyoruz. yirmi dört. Evet, içerisi de temiz duruyor. Bakalım kazası falan var mı? Aracın ilk sahibiyim. iki bin dört Ağustos çıkışlı, hatasız, boyasız, tramersiz, ufak tefek kılcal çizikleri de bu tarafa ekliyorum ki aklımda soru işareti kalmasın. Mercedes E Q E B M W i beş ile takas değerlendirebilirim diyor. Buradan görebiliyor muyuz? Şöyle büyütelim. Çizikler gözüküyor mu? Yok, gözükmüyor. Hemen diğer fotoğrafa bakalım. Kılcal çizikler de çok önemli değil aslında. Şuralarda bir şey mi var? Yok. Benim görebildiğim fotoğraflardan gözükmüyor. Fiyatı bir milyon sekiz yüz elli dört. iki bin yirmi dört on dört bin kilometrede. Pazarlık olursa eğer daha uygun olursa gayet güzel olur. Alınır mı? Alınır. Hemen buna bakalım. bir milyon sekiz yüz seksen beş bin liraya sekiz bin yedi yüz kilometrede standart range. Bakalım hemen fotoğraflara da. Evet, bu siyah jantlı. Plakası da güzel. Şöyle inceleyelim. Bir şey var mı yok mu? İçerisi temiz. Zaten iki bin yirmi dört model araba. Evet, gayet güzel. Hemen şu yorumlara şeyine bakalım. İlan detayına bakalım. Aracım hatasız, boyasız, tramersizdir. Sıfırdan farksızdır. bir milyon sekiz yüz seksen beş bin lira. Bir tık daha pahalı. Bakalım diğerlerine. bir milyon sekiz yüz on beş. yirmi dört bin kilometrede iki bin yirmi dört standart range. Bunu bakalım. Şu daha böyle işte güzel. Şurada bir farklı. Önde bir şey var mı? Yok. Burada sinek böcek pislikleri var. Hemen diğer fotoğraflara bakalım. Jantlar güzel. Evet, Burak Motors'muş. Hatasız, boyasız, hasar kayıtsız, artı nokta hata yoktur diyor. Ekspertiz ve kilometre garantili olması da güzel. Fiyatı da bir milyon sekiz yüz on beş bin lira, yirmi dört bin kilometrede gayet güzel duruyor. Yine ilgilenenler buradan arayabilirler. Biz bakalım mantıklı mı? Mantıklı bir milyon sekiz yüz on beş gayet iyi. iki bin yirmi dört model. Nokta hatası yok diyor. Alınır mı? Alınır. Bir diğerine bakalım. bir milyon sekiz yüz yirmi beşe ise iki bin yirmi dört model on dört bin beş yüz kilometre. Yine fotoğraflara bir bakalım. Var mı fotoğrafta gözüken bir hatası, kusuru? Jantları bunların gri. Bakalım bakalım. Bir şey gözükmüyor. Gözükmüyor. Evet. Bakalım açıklamalarında ne var? iki bin yirmi dört model Tesla model Standard Range on dört bin beş yüz hatasız boyası ilk sahibine Haziran iki bin yirmi dört çıkışlı. iki bin yirmi dört çıkışlı. Hmm. bin beş yüz. Ve pazarlıkta bunlar bir tık daha düşebilir. Hemen diğer modele bakalım. bir milyon sekiz yüz elli. Bu da iki bin yirmi dört Standard Range otomatik on dört bin kilometrede. Sahibi de Haziran iki bin yirmi dört çıkışlı, kazasız, boyasız, kapalı garaj aracıdır. Alındığı hafta Llumar yetkili bayide full P P F kaplama yapıldı. Ee, vardır. Paspas, siyah jant, kapağı paspas, bagaj havuzu takoz düzenleyici alındı. Toplamda yüz yirmi bin lira masraf yapıldı. Hmm. Bakalım bu taraflara.
Kapalı garajda. Evet, bagaj havuzu var. Güzel Tesla verdiği. Evet. Kaplaması da yapılmış. Gayet güzel. bir milyon sekiz yüz elli. Geri dönüş sağlarım. Tabii bunlar pazarlıkla ne kadar düşecek bilmiyoruz. Ne kadar ihtiyaçları var. Belki acil ihtiyaçları vardır. elli bin düşebilir. Belki hiç düşmez. Belki beş bin, bin, bin lira düşebilir. Onları siz kendi pazarlık kuvvetinize göre değerlendirirsiniz. Bir mavi Tesla'ya bakalım. Çok merak ediyorum. iki bin yirmi dört elektrik otomatik yirmi altı bin beş yüz bin lira. İlk sahibinden kaza boya yok. İşte Continental lastik mevcut. Orijinal fabrika çıkışlı mavi renk Tesla Model Y. Pazarlık yoktur. Takas fiyatı iki buçuk milyondur. Bir anda fiyatı altı yüz yedi yüz bin lira arttırıyor takas olursa diyor. Plakasını göremiyoruz. Kazası yok diyor, hasarı yok diyor. Şu an mavi renk biliyorsunuz ki vergi diliminde değildi en son olduğunda. Fiyat hemen artabiliyordu. bir milyon elli, bir, bir, bir milyon sekiz yüz elli buna baktığımız zaman mantıklı olabilir. Alınır mı? Alınır. Şöyle diğer şeylere bakalım. Model Y diyelim. Orada çok indirimli var mı? Long Range'e bakabiliriz. Bunların biraz güçlü olduğu için vergileri yüksek olabiliyor ama eski modellerde bir tık daha vergisi M-, M T V'si düşebiliyor. Buradan kilometresi değil, fiyatı en düşük diyelim. bir milyon yedi yüz altmış beş bin liraya iki bin yirmi üç model Long Range. Bunu da biliyoruz. Umarım kazası yoktur bunun. Fiyat uygun çünkü. bir milyon sekiz yüze de var. Otopilotu demiş. Beyazı var Model Y. Bunlar iki bin yirmi üç. Şöyle daha eski var mı? Güzel beyaz demiş. Buna da bakalım. Şöyle baktık. Nerede kalmıştık? Maviyi yap baktık. Paşa'ya bakalım şimdi. Şöyle fotoğraflarına bakalım. yedi bin yedi yüz kilometrede dört çeker uzun menzil. Evet, zaten şu arkadan hemen Dual Motors görebiliyoruz. Temiz duruyor. İçerisi temiz, bir yanıktır şeydir gözükmüyor. Jantlar güzel. Evet, güzel duruyor. Hatası yok gibi ama bakalım var mı? Hatası. Ön kaput ve somunluk boyalıdır. Hasar kayıtlıdır. Tam full donanım istenilen eksper firmasına gösterilebilir demiş. Hasar kaydı var. Burası kaput boyalı ve sol ön çamurluk boyalı diyor. Fiyatı bir milyon yedi yüz altmış beş bin lira. Hasar kaydı ne kadar acaba? Ağır hasarlı mı? Bunları siz isterseniz buradan arayarak öğrenebilirsiniz. Bir diğerine bakalım. bir milyon sekiz yüz. Önce bakalım şurada kazası var mı? Ağır kayıtlı airbag işlemli. Hmm. Sol ön çamurluk ve sol ön kapı değişen demiş. Gitmiş, airbagler açılmış yani.
bir milyon sekiz yüz. Eğer ben airbag açılması benim için önemli değil diyorsanız bunu değerlendirebilirsiniz. Ama ben airbag açılmış arabayı pek tercih etmiyorum. Çünkü bir milyon sekiz yüz veriyorsunuz, airbag açılmış bir araba. Bunu kendiniz değerlendirin. Airbag'leri nasıl yapıldı, nasıl edildi, nerede yapıldı, bunlar önemli. Arka bagajı boyalı, doksan altı binde iki bin yirmi üç long range. Bu ne demiş? Özelliklerinden bahsetmiş. Trameri yüz elli altı bin. Kredi kartı geçerlidir diyor. Kredi ama ığlı. Evet, güzel, fena değil. Buna bakalım. bin dokuz yüz elli beş lira. Aracım Tesla Türkiye'den iki bin yirmi üç Ağustos ayında aldım demiş. Hiçbir kazası yok. Boyası, trameri yok. Ekstra ödenek için beyaz döşeme seçilmiştir. Hmm. Garantisi devam etmektedir. İki gün ilanda duracak demiş. Bakalım biz iki gün oldu mu? Hmm. İçi beyaz, güzel. Çok güzel araba. elli iki binde iki bin yirmi üç model. Nerede baksak bir buçuk yıllık araba. Üsküdar'da bin dokuz yüz elli beş lira. Yani uygun. Hatası, kazası yok. Trameri yok. Bu gayet uygun. Bu araba alınır. Bunları teknik özelliklerinde M T V'si yazıyor mu? Eskiden yazıyordu. Bakalım onlar yazıyor mu? Tamam. Yok. Bu kadar. Şehirler arasında çok basıldığı zaman menzili düşüyor tabii ki elektrikli arabalarda ama elektrikli arabayı doldurmanın maliyeti daha düşük. Eğer evet elektrik şarj edebilme imkanınız varsa tercih edilir. Dışarıda da doldurursanız yine de ucuza geliyor. iki yüze, üç yüze, dört yüze fullleyip oradan değerlendirebilirsiniz. Bunlar alınır mı? Bence Tesla'da alınır. Biz son olarak şeye bakalım. Performansa bakalım. Bunda fiyata göre en düşük, düşük diyelim. bir milyon sekiz yüz elli diyor. Mevcut var. Alfa temiz Tesla demiş. İzmir'de şöyle siyahı var. Siyahı da çok güzel. İstanbul'da kırk iki binde şöyle bak. Bir inceleyelim. Kolaya baktık. Acil temiz Tesla performans demiş. Hemen kazası var mı ona bakalım. Evet, temiz oldu. Bayağı temiz. Değişenler var. Sağ ön kapı, sağ arka kapı, bagaj demiş, temiz. Lastikler yüzde doksan, model iki bin yirmi, otuz dokuz binde vitesi otomatikmiş. Pist modu bunlar var. Özellikleri zaten biliyoruz. Bakalım şöyle. Var motor.
Evet. Temiz duruyor ama değişenleri var. Şeyi ne kadar bilmiyoruz. Tramer kaydı yazmamış. Değişen, değişen, değişen olduğuna göre sadece burası değişen yüz elli altı bindi. iki yüz üç yüz bin var mıdır bilmiyoruz. Bunu ayrıntıları burada arayarak öğrenebilirsiniz. Fiyat olarak iki milyona bu fena değil ama pazarlıkta yapılması lazım. Autohaus'tan iki bin yirmi üç Tesla model yine, e, iki bin yirmi üç dedik, yedi bin altı yüz kilometrede performans versiyonu, panoramik cam tavan, yirmi bir inç jantlar var. Zaten biliyoruz zaten ağır hasarlıdır. Ağır hasar kaydı vardır. Şase, podi, airbag'ler orijinal. Hmm. Şu arabanın güzelliğine bakın. Simsiyah. O kadar güzel duruyor ki siyahı da. Tabii bunu yazlık bir yerde, güneşli bir yerde oturunca çok daha sıcak olabilir diyenler var elektrikli arabalarda. Bu içi kırmızı göster. Evet, güzel bir araba. Bakalım son olarak da yine performans versiyonunda yine kırk iki bin kilometrede iki bin yirmi üç model. dört tane video akşamda içi beyaz, güzel. Temiz duruyor araba. Bir yanıktır. Döşemelerde bir sıkıntı var mı diye bakıyorum. Hayır, yok. Evet. otuz dört G Y R gayet güzel duruyor. Bakalım kazası var mı? Aracın içi dışı ilk günkü gibidir. Hasar kaydı yoktur. Tramer yoktur. Araçta değişen parça sol çamurluktur. üç buçuk parça lokal vardır. Airbag'leri orijinaldir. Pazarlık vardır demiş. Evet, yani kazası var. Burada çok güzel olduğu araba şuydu galiba. Hı, bir milyon dokuz yüz elli beş. Ne demişti? Hiçbir kazası, trameri yoktu. Yine long range'ti, uzun menzili vardı. Güçlüydü. dört yüz on dört H P beygiri vardı. Kazası yoktu. bir milyon dokuz yüz elli beş bin lira şu an. Mesela bu bayağı pahalıdır. üç üç buçuk milyonlardaydı. Demin baktığımız zaman. Gayet mantıklı, alınır mı alınır. Pazarlıkla da düşer mi? Düşer. Eğer aciliyeti varsa düşebilir. Ya da işte düşmeyebilir. Bu alınır mı? Alınır.